19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı tören programı. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 104. yıl dönümü tören programını arz ediyorum. Protokol sırasına göre çelenklerin konması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile bayrakların göndere çekilmesi. Gazimağusa Ticaret Lisesi öğrencisi Safiye Kurdoğlu'nun konuşması, Gazimağusa Ticaret Lisesi öğrencisi Ertan Kasap'ın Atatürk'ün Gençliğe Hitabesini okuması, Gazimağusa Ticaret Lisesi öğrencisi Zeynep Ebrar Karayay'ın Gençliğin Ataya cevabını okuması, Gazimağusa Ticaret Lisesi öğrencisi Hürol Bayrakçı'nın Mustafa Kemal'i Düşünüyorum adlı şiiri okuması, Gazimağusa Ticaret Lisesi Edebiyat Öğretmeni Sayın Hakar Uçar'ın günün anlam ve önemini belirten konuşması arz ederim. Protokol sırasına göre çelenklerin konması, Gazimağusa Kaymakamı Sayın Özden Keser. Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçiliği adına Gazimağusa Başkonsolosu Sayın İlyas Çetin. Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı adına Gazimağusa Merkez Komutanı Topçu Albay Yılmaz Yalçınkaya. Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı adına 4. Piyade Alay Komutanı Kurmay Albay Ömer Bulut.
Ben arkamdan kaçar.
Gazimağusa Belediye Başkanı Sayın Süleyman Uluçay.
Sayın siyasi parti temsilcileri, sayın üniversite temsilcileri, muharip dernekler, tüm vakıf, dernek, okul, kurum ve kuruluşlarımızın sayın temsilci ve yöneticileri ve tüm muhtarlarımız. Görevli okul Gazimağusa Ticaret Lisesi Müdürü Sayın Zehra Güçlühan, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile bayrakların göndere çekilmesi.
Safiye Kurtoğlu'nun konuşması.
Sayın Kaymakamım, Sayın Gazimağusa Başkonsolosum, Sayın Komutanlarım, Sayın Belediye Başkanım, değerli konuklar. Ulusların geçmişinde onların kaderini değiştiren, yarınlarını aydınlatan, toplumu bütünüyle kavrayıp köklü bir değişmeye, gelişmeye ve yeni bir oluşuma iten tarihler vardır. Böylesine tarihler başlangıçta kuşkusuz koparılmış bir takvim yaprağından farksızdır. Bu tarihler eğer büyük bir geleceğin, büyük bir devrimin ilk adımı, başlangıcı olma özelliğini gösterirse kutsallaşır, ölümsüzleşir. İşte 19 Mayıs 1919 Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Samsun'a ayak basması bir milletin tarihini sonsuza dek değiştirecek ölümsüz bir olayın başlangıcıdır. 104 yıl önce Samsun'da yakılan bu özgürlük ateşi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla kısa sürede dalga dalga tüm Anadolu'ya yayılmış, Türk milleti cephelerde tüm işgal devletlerine karşı özgürlük mücadelesini tamamlamış ve 29 Ekim 1923'te bu başarısını yeni kurulan Cumhuriyet ile taçlandırmıştır. Şehitler vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük fedakarlıklarla kurulan Türkiye Cumhuriyeti ve yine özverilerle kurulan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti biz gençlere emanettir. Birlik ve bütünlüğümüze yönelik her türlü saldırı ve tehdit karşısında daha fazla kenetlenerek hiç kimsenin hangi amaçla ve ne şekilde olursa olsun huzur ve güvenliğimizi bozmasına fırsat vermemeliyiz. Bizler Atatürk'ün gençliğiyiz. Unutmayalım ki birinci görevimiz Türk bağımsızlığını ve cumhuriyetini sonsuza kadar korumak ve yaşatmaktır. Bu görev için muhtaç olduğumuz başarına gücü damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Gençlik gelecek demektir. Türk genci, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi, bugün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir. Unutmayınız ki ülkemizin gelişip yükselmesi ancak biz gençlerin çalışmalarıyla ve atılımlarıyla sağlanabilir. Ne mutlu karanlığa ışık tutanlara, ne mutlu kavgayı kini unutanlara, ne mutlu sevgi ışığını yakanlara, ne mutlu evrene hoşgörü ikliminden bakanlara. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını, vatanımız, bayrağımız ve milletimiz için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Herkesin Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Gazimağusa Ticaret Lisesi öğrencisi Ertan Kasap'ın Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuması.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek Dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Gazimağusa Ticaret Lisesi öğrencisi Zeynep Ebrar Karayay'ın Gençliğin Ataya cevabını okuması.
Ey Türk'ün büyük atası! Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Gazimağusa Ticaret Lisesi öğrencisi Gürol Bayrakçı'nın Mustafa Kemal'i Düşünüyorum adlı şiiri okuması.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından daha da ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl. Görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Gazimağusa Ticaret Lisesi Edebiyat Öğretmeni Sayın Hakan Uçar'ın günün anlam ve önemini belirten konuşması.
Sayın Kaymakamım, Sayın Gazimağusa Başkonsolosum, Sayın Komutanlarım, Sayın Belediye Başkanım, değerli konuklar. Bugün benim doğum günüm. Ben 19 Mayıs'ta doğdum demiştir Büyük Önderimiz Atatürk. 19 Mayıs'ı doğum günü olarak kabul etmesi 19 Mayıs'ın tarihimizdeki önemini en iyi biçimde ifade etmektedir. Bu bayram ağlamak değil, hatırlamak, hissetmek, kendine gelme bayramıdır. Bu bayram 19 Mayıs ruhunu yeniden diriltmek, ışık ve umut olup bir daha Samsun'a çıkmak demektir. Bu bayram Mustafa Kemal'in askeri olmak değil, binlerce Mustafa Kemal olabilmek. Türk'ün sönmeye yüz tutmuş bağımsızlık ateşinin, yok olmaya yüz tutmuş varlığının yeniden tarih sahnesinde parladığı en güzel gündür 19 Mayıs. 19 Mayıs işin başı, yolun başı, kurtuluşun ilk adımıdır. 19 Mayıs gençlik, gençlik, gelecek demek. Türk genci, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi, bugünün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir. Genciyle, yaşlısıyla, askeriyle, siviliyle, kadınıyla, erkeğiyle vatan müdafaası için tek yürek olabilmeyi başarmış kahraman Türk milletinin yeniden şahlanışıdır 19 Mayıs. Bandırma vapurundan inen Gazi Mustafa Kemal gibi sayısız Mustafa Kemal'lerin Anadolu'ya rüzgar olup, umut olup yayılışı, hürriyet ve istiklal tohumlarının tüm yurta serpilmesidir 19 Mayıs. Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden yolda ilk adımı oluşturan ve Türk milletinin bağımsızlığı için kurtuluş meşalesinin ateşlendiği tarihin 104. yıl dönümünü kutlamanın gururunu yaşıyoruz. 19 Mayıs 1919'da başlayan milli mücadele sonucunda milletimiz bütün dünyaya örnek teşkil eden bir kurtuluş mücadelesi vermiştir. Vatan sevgisini tüm değerlerin üstünde tutan, bağımsızlığından hiçbir zaman ödün vermeyen Türk milleti, dünya üzerinde yüzlerce yıla dayanan varlığını sahip olduğu bu özelliğe borçludur. Bir ülkenin yarınlarına güvenle bakması, yetiştirdiği gençlerin kendi öz değerlerine sahip çıkan, eğitimli, sağlıklı ve duyarlı olmasıyla mümkündür. Gençlerine imkan hazırlamayan, ihtiyaçlarını gideremeyen, seslerini duyamayan milletler geleceklerini tehlikeye atmış olurlar. Bugün bize düşen görev de gençlerimizin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedef doğrultusunda ülkemizi çağdaş medeniyetler seviyesinin de ötesine taşıyabilecek bireyler olarak yetişmelerini sağlamak. Ey büyük Türk gençliği, emanet artık sende. Onu koruyacaksın can durdukça bedende. Dik durun, çok çalışın, onlarla gururlanın. Türk tüm dünya devleriyle yarışa hazırlanın. Bu duygu ve düşüncelerle başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Kurtuluş Savaşı'nın tüm kahramanlarını, şehit ve gazilerimizi saygıyla anıyor. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yürekten kutluyorum.
Tören sona ermiştir. Arz ederim.